Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle çaydanlık altı yapmayı düşündüm. Şöyle bir modelle. Şöyle evde artık iplerim vardı. Bir model göstereyim ben size. Bismillahirrahmanirrahim diyelim önce. Şöyle on bir tane zincir çekeceğiz. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle getiriyoruz. Bir tane de burada bir bir şuradan alacağız. Şuraya kadar geldik. üç tane zincir çekiyoruz burada. iki, üç. Aynı yere tekrar batacağız. Tığımızın üstüne atmadan alıyoruz şöyle. Şöyle bir daha yapalım. Düzgün olsun. Şöyle oldu. üç tane zincir çektik. iki, üç. Şu içeriden, şuradan değil. Şu içeriden bir tane şöyle batıyoruz. Şuradan bir tane daha. Balık sırtı bu modelin ismi. Bunlar önceden paspas örerdik. Şu üç tane çektiğimiz zincirin içerisine üç tane dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane daha zincir çekelim. üç tane daha dolgu yapıyoruz buraya. Şu yan taraftan şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şuradan. Şuradan değil, içeriden başa kadar öreceğiz. Şuradan bir daha alalım. Dönüyoruz. üç tane zincir çektik. Şuradan tığımızın üstüne ip atmadan batıyoruz.
Şuraya kadar geldik. Şunun içine üç tane dolgu yapıyoruz. üç, bir, iki, üç. Burada bir fazla ediyoruz. Büyüdükçe modelimiz dört oldu. dört zincir çektik. üç tane buraya dolgu yaptık. Aşağıya kadar indireceğiz. Şuradan ipimizi kestik. Şuradan bağlayacağız ucunu. Şu ipimizi aldık. üç tane zincir çekeceğiz. iki, üç. Şuradan batırıyoruz. Çaydanlık altı paspas. Güzel oluyor. Model çok güzel. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Renk uyumu şu anda çok güzel. Benim hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz. üç tane yine zincir dolgu yapıyoruz. Zincirin üzerine. bir, iki, üç, dört. dörde çıkmıştı sayımız. Burası üç. Evet arkadaşlar, şimdi bu ipi bağlıyoruz. İpimizi sağlamlaştıralım. bir, iki, üç.
Şimdi hanımlar tutturacağız. Ee, dört tane zincir çektik bu son olaraktan. Şöyle batırdık. Şimdi şu modelimizi bir buradan alıyoruz, bir buradan alıyoruz. Zincir çekmeden kenarlarını dolduracağız. Hanımlar üstüne atmadan şöyle bir buradan, evet bir tane buradan, hiç zincir çekmedik gördüğünüz gibi sırayla götürüyoruz modeli. Şimdi hanımlar buradaki zincirimizin içerisine battık. Böyle dolduralım. iki, üç. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. iki, üç. Şu ortadan, şu orta yan taraftakinin ortasından batırdık. Şöyle üç tane zincir çektik. iki, üç. Şuradakinin şuradakini batırdık. Modeli tutturacağız. Sonra şuradakini hiç zincir çekmeden üç tane içerisini doldurduk. Şöyle oldu. Gördüğünüz gibi. Bir tane şuraya batalım. Sonra şuradaki modelimizin bir, iki, üç. Üçüncüye batalım böyle. Bakın gördüğünüz gibi şöyle ediyoruz. Yan taraftan hiç zincir çekmeden böyle aşağıya doğru götüreceğiz.